Bu Sue, Chicago'daki Field Müzesi'nde duruyor. Sue şimdiye kadar bulunmuş en büyük ve en eksiksiz T-Rex iskeleti. 67 milyon yıl önce yaşamış bu dev yırtıcının kemikleri karşınızda öylece duruyor. Evet, sadece kemikler var karşımızda. Tamamen yok olmuş gibi düşünebiliriz bu canlıyı. Tarihin tozlu sayfalarında yerini almış. Ama size ilginç bir şey söyleyeyim şimdi. Bu gördüğünüz kemik yığını aslında tam olarak ölmüş değil. Yani onun kodları hala orada bir yerde. DNA'sı bir şekilde duruyor. Ve bu DNA'dan da ne yapılabilir biliyor musunuz? Bu şeyi teorik olarak canlandırabiliriz. Bir T-Rex'i tekrar sokağa salabiliriz. Yani bunu pek yapmak istemeyebiliriz tabii ki. Jurassic Park'ı hepimiz izledik sonuçta. Ama bunun açtığı kapıları konuşmamız lazım. Çünkü şu an laboratuvarlarda bilim insanları bu antik DNA'lardan inanılmaz şeyler yapıyorlar. 1993'te Jurassic Park vizyona girdiğinde fosil DNA'dan bir şeyler çıkarmak tamamen hayal ürünüydü. Ama şimdi laboratuvarlarda antik proteinler dans ediyor. Dans derken gerçekten dans. Birazdan göstereceğim size. Protein moleküllerinin 3 boyutlu hologramlarını bile yapabiliyoruz artık. Peki nasıl oluyor bu iş? Yani milyonlarca yıl önce yaşamış bir canlının moleküllerini bugün nasıl canlandırabiliyoruz? Ve belki de en önemlisi neden? Ne işimize yarayacak bu antik proteinler? Hepsine bakacağız. Ama önce size bir şey söyleyeyim. Şu anda okuduğunuz her proteine ait bilgi aslında bir DNA parçasında şifrelenmiş durumda. Yani bu videoyu izlediğiniz ekrandaki her karenin bir kod karşılığı olması gibi. Ve işin sırrı da burada başlıyor zaten. Şimdi bir düşünün. Her birimizin içinde trilyonlarca hücrede DNA denen moleküller var. Ve bu molekülün içinde de her şeyimizin şifresi yazılı. Göz rengimiz, boy uzunluğumuz, saç tipimiz. Hatta bazı hastalıklara yatkınlığımız bile. Peki DNA bu bilgileri nasıl saklıyor? DNA'yı bir kitap gibi düşünebiliriz. Ama öyle sıradan bir kitap değil. 3 milyar harf içeren devasa bir ansiklopedi. Ve bu harfler sadece 4 tane. A, T, G ve C. Bu 4 harfin farklı kombinasyonları vücudumuzdaki her proteinin yapım talimatlarını içeriyor. Şöyle örnek verelim. Harvard'daki bir grup bilim insanı 2015'te çok ilginç bir şey yapmıştı. Tek bir insan hücresindeki DNA'yı düşünün. Bu DNA'yı açıp düz bir çizgi haline getirseniz yaklaşık 2 metre uzunluğunda olur. Ve içinde yaklaşık 3 milyar baz çifti var demiştik. İşte bu bilgiyi dijital formatta depoladılar. Kaç gigabyte biliyor musunuz? 725. Yani tek bir hücrenizin çekirdeğindeki bilgi 725 GB'lık bir saklama alanına karşılık geliyor. Ve düşünün, vücudunuzda yaklaşık 37 trilyon hücre var.
Ve çoğunun çekirdeğinde aynı DNA bulunuyor. Yani aslında her birimiz içimizde devasa bir bilgi deposu taşıyoruz. Bu bilgiyi dijital ortama aktarmaya kalksak dünyadaki tüm veri merkezleri yetmezdi büyük ihtimalle. Ama asıl önemli olan şu, bu DNA şifresi protein yapımı için bir reçete görevi görüyor. Tıpkı bir IKEA dolabının kurulum kılavuzu gibi. Ve işte burada devreye giriyor asıl konumuz. Çünkü Sue'nun kemiklerinde bulduğumuz DNA parçacıkları da 67 milyon yıl önce yaşamış bir T-Rex proteinin yapım kılavuzu aslında. Peki bu kılavuzu nasıl okuyoruz? Yani modern bir insanın DNA'sını okumak bile başlı başına bir mühendislik harikasıyken milyonlarca yıllık fosil DNA'sını nasıl çözüyoruz? İşte tam burada da 2012 yılında Nobel ödülü alan bir teknik devreye giriyor. Next Generation Sequencing, yeni nesil dizileme. Bu teknik sayesinde tek bir DNA molekülünü milyarlarca kez çoğaltabiliyoruz. Yani elinizde sadece birkaç tane DNA parçacığı olsa bile bu teknikle bu parçacıkları öyle çok kopyalıyorsunuz ki sonunda tüm şifreyi okuyabiliyorsunuz. Ama tabii bu sadece başlangıç. Çünkü DNA'yı okumayı başardıktan sonra sıra geliyor bu şifreyi anlamaya. Ve burada karşımıza modern bilimin en etkileyici başarılarından biri AlphaFold devreye giriyor. 2020'de Google DeepMind ekibi tarafından geliştirilen bu yapay zeka, DNA şifresinden proteinin 3 boyutlu yapısını tahmin edebiliyor. Yani sadece yazılı talimatları okumakla kalmıyor. O proteinin uzayda nasıl katlanacağını, hangi şekli alacağını da biliyor. İşte tüm bunları bir araya getirdiğimizde maceramız başlıyor. Çünkü artık elimizde sadece bir fosil değil, o fosilin içindeki molekülleri yeniden yaratabilecek bir teknoloji var. Ama bir soru daha var burada. Bu antik DNA'lar milyonlarca yıl boyunca bozulmadan nasıl kalabiliyor? Bunu da şöyle açıklayabiliriz. 2017'de Montana Üniversitesi'nde bir laboratuvar, Sue'nun kuzenlerinden birinin başka bir T-Rex fosilinin kemik dokusunu inceliyorlar. Mikroskobun altında minik bir parça var. Modern teknoloji bu parçadan kolajen proteini izole etmeyi başarmıştı. Kolajen kemikleri bir arada tutan bir protein. 67 milyon yıl sonra bile orada öylece duruyordu. DNA'dan protein üretmek normalde hücrelerin işi. Her hücrede küçük protein fabrikaları var. DNA'daki şifreyi okuyup amino asitleri doğru sırayla birleştiriyorlar. Modern laboratuvarlarda bu süreci taklit edebiliyoruz. Ama ya antik proteinler? Burada da devreye sentetik biyoloji giriyor. Önce fosildeki DNA parçalarını okuyoruz. Sonra modern teknoloji ile bu DNA'yı laboratuvarlarda sentezliyoruz. Ardından bu DNA'yı bakterilere yerleştiriyoruz. Ve bakteriler bizim için antik proteinleri üretmeye başlıyor. Sanki milyonlarca yıl öncesinin protein fabrikalarını yeniden çalıştırıyoruz. Ve 2019'da Kaliforniya Üniversitesi'nden bir ekip inanılmaz bir şey yapmıştı.
50 milyon yıl önce yaşamış ve soyu tükenmiş bir bakteri türünün DNA'sını kullanarak Mezozoik dönemin enzimlerini laboratuvarda yeniden üretti. Bu bakteriler günümüzde olmayan bir sıcaklıkta 150 derecelik termal su kaynaklarında yaşıyordu. Bilim insanları bu antik DNA'dan thioredoxin adı verilen bir enzimi yeniden yarattı ve bu enzim laboratuvarlarda çalışmaya başladı. Yani 50 milyon yıl öncesinin bir molekülü modern bir laboratuvarda işlevini yerine getiriyordu. Üstelik bu enzim modern bakterilerden farklıydı. Çok daha yüksek sıcaklıklarda yaşayabiliyordu. Bu da bize o dönemin dünyasının ne kadar farklı olduğunu gösteriyor aslında. Ve bu deney başka bir şeyi daha da kanıtladı. Doğru koşullar sağlandığında milyonlarca yıl öncesinin moleküler makinelerini çalıştırabiliyorduk. Sanki zamanın içinden bir parça alıp bugüne getirmiştik. Bu başarı bilim dünyasında deprem etkisi yarattı tabii. Çünkü DNA'dan protein üretmek için 3 şey gerekiyor. DNA'yı okuyabilmek, bu okuduğumuz DNA'yı sentetik olarak üretebilmek ve bu DNA'dan protein sentezleyebilmek. 50 milyon yıllık bakteriyle yapılan deney bu 3 aşamayı da başarıyla tamamlayabildiğimizi gösterdi. Bu ne anlama geliyor? Teorik olarak elimize geçen herhangi bir fosildeki DNA'yı kullanarak o canlının proteinlerini üretebiliriz. Sue'nun kas proteinlerini, mamutların kürk proteinlerini, hatta soyu tükenmiş antik bitkilerin fotosentez proteinlerini. Bunu başarabildiğimizde ne mi olacak? Antik canlıların nasıl hareket ettiğini, nasıl avlandığını, hatta nasıl düşündüğünü moleküler seviyede anlayabileceğiz. İşte AlphaFold'un en etkileyici yanı da bu proteinleri 3 boyutlu olarak görselleştirebilmesi. Kriyo elektron mikroskopları sayesinde tek bir protein molekülünü bile görebiliyoruz. Atomik düzeyde ve gördüklerimizi hologram teknolojisiyle 3 boyutlu modellere dönüştürebiliyoruz. Ve bu teknoloji bizi başka bir boyuta taşıyor. Hologram proteinlerle antik yaşamı laboratuvarlarda canlandırabiliyoruz. Peki ya sonra? Bu teknolojinin önümüze koyduğu fırsatlar neler? Burada George Church'tan bahsedebiliriz. Harvard'lı bir genetik profesörü. 2015'te ekibiyle birlikte mamut DNA'sını modern fil DNA'sıyla birleştirmeye başladı. Amaç soyu tükenmiş mamutların bazı özelliklerini modern fillerde yeniden yaratmaktı. Soğuğa dayanıklı, kalın tüylü ve şu an laboratuvarlarda bu çalışmasına devam ediyor. Bu sadece küçük bir örnek. Antik proteinlerin önemi çok daha derinde. Mesela antibiyotik direnci. Modern bakteriler antibiyotiklere direnç geliştiriyor. Ama antik bakterilerin proteinleri bu direnci henüz kazanmamıştı. Bu proteinleri inceleyerek yeni antibiyotikler geliştirebiliriz. Ya da hastalıkların evrimi. 1918'deki İspanyol gribi salgınından kalan örneklerde Virüsün proteinlerini inceleyebildik. Bu bize modern grip virüslerinin nasıl evrildiğini gösterdi. Gelecekteki salgınlara hazırlıklı olmak için kritik bir bilgi bu. Dahası da var. Antik proteinler endüstriyel süreçlerde de kullanılabilir. 50 milyon yıl önce yaşamış bakterilerin enzimlerini hatırlayın. Bu enzimler çok yüksek sıcaklıklarda çalışabiliyordu. Bu tür proteinler endüstriyel süreçlerde devrim yaratabilir. Ama belki de en heyecan verici kısmı şu: artık geçmişi moleküler düzeyde anlayabiliyoruz. DNA ve proteinler üzerinden evrim tarihini okuyabiliyoruz. Antik canlıların nasıl yaşadığını, nasıl adapte olduğunu, neden yok olduğunu moleküler düzeyde görebiliyoruz. Peki o zaman şu soruyu cevaplayalım. T-Rex'i gerçekten geri getirebilir miyiz? Teknik olarak hayır. Neden? Çünkü bir canlıyı tamamen geri getirmek için eksiksiz bir DNA dizilimi gerekiyor. Sue gibi fosillerde bulduğumuz DNA parçaları çok küçük. Yapboz gibi düşünün. Elimizde 1 milyon parçalık bir yapbozun sadece birkaç yüz parçası var. Ve çoğu parça da hasarlı. Tek bir proteini yeniden üretebiliriz. Hatta birkaç proteini bile. Kas dokusunun nasıl çalıştığını anlayabiliriz. Ama komple bir T-Rex, bu imkansıza yakın. En azından şimdilik. Ama zaten burada asıl soru şu. Neyi geri getirmeli? Neyi geri getirmemeliyiz? Jurassic Park'taki Dr. Malcolm'un da söylediği gibi, yapabilir miyiz diye sormakla o kadar meşguldük ki yapmalı mıyız diye sormayı unuttuk. Malcolm haklıydı belki ama onun görmediği bir şey vardı. Antik proteinleri geri getirmenin amacı dinozorları diriltmek değil aslında. Moleküler arkeoloji bize bambaşka kapılar açıyor. 2023'te Princeton'da bir laboratuvar ekibi 150 milyon yıl önce yaşamış bir deniz canlısının proteinlerini inceledi. Bu proteinler modern okyanuslardaki asitlenme sorununa karşı dirençliydi. Yani doğa bizim şu an karşılaştığımız soruna milyonlarca yıl önce bir çözüm bulmuştu. Başka bir örnekte Sibirya'da bulunan antik virüslerin proteinleri. Bu virüsler donmuş toprakta binlerce yıl hayatta kalmayı başardı. Bu proteinleri inceleyerek modern ilaçların daha dayanıklı olmasını sağlayabilir miyiz? Ya da aşıları daha uzun süre koruyabilir miyiz? Şu an bilim insanları antik DNA ve protein teknolojisini kullanarak yepyeni bir alan yaratıyor. Moleküler diriliş biyolojisi. Soyu tükenmiş türlerin özelliklerini modern canlılarda yeniden yaratmak. Ama bir T-Rex yaratmak için değil. İklim değişikliğine dirençli bitkiler geliştirmek için, yeni antibiyotikler bulmak için, gelecekteki salgınlara karşı hazırlanmak için. Belki de doğanın milyonlarca yıllık laboratuvarında geliştirdiği çözümleri yeniden keşfediyoruz. Her fosil, her antik DNA parçası, her protein. Bunlar sadece geçmişin kalıntıları değil, geleceğin de anahtarları. Ve kim bilir, belki de Sue'nun kemiklerinde henüz keşfetmediğimiz başka sırlar da vardır.